Evet, merhaba selamlar. Bu hafta sizlere böyle hap bilgi videosu yapıyorum. Ortamlarda satacağımız bilgilerden bir tanesi. Dogecoin nasıl ortaya çıktı? Onu konuşacağız. nine gag'de bir şaka olarak başlayan ve şu anda dünyadaki coin piyasasının ilk yirmide olan bir coin'den bahsediyoruz. Yani şaka olarak başladı ama ciddiye alınması gereken bir coin. Nasıl ortaya çıktı, ne oldu? Onu konuşacağız. Bu arada videoya başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Zaten biz bunu söylemek zorundayız bu arada, biliyorsunuz. Kaldı ki zaten biz sadece ortaya çıkışını konuşacağız. Dogecoin'e girmeden önce ise bilmeyenler için kripto para nedir? Çok kısa özet geçeyim. Kripto para devletler tarafından kontrol edilemeyen, edilmeyen daha doğrusu merkezi olmayan bir aslında hayali bir para birimi. iki bin dokuz yılında Bitcoin olarak çıkıyor piyasaya ve sonrasında ise yine Bitcoin benzerleri, Bitcoin'e alternatif coinler piyasaya çıkıyor ve biz bunlara bugün altcoin'ler diyoruz. Yani alternatifin kısaltılmışı altcoin olarak geçiyor. Bunlar nedir? Ethereum, işte Dogecoin, Troy, Truva, Galcoin, Barcoin, Chiliz, Miliz vesaire, bunların hepsi altcoin olarak sınıflandırabiliyoruz. Kaldı ki altcoin'i çıkarmak, yapmak çok kolay bir şey. Yani bugün ben bir de bir coin çıkartacağım deseniz, ya siz bile çıkartacağım deseniz çıkartabiliyorsunuz basit bir şekilde. Ki Dogecoin hikayesi de böyle başlıyor. Çok bildiğimiz böyle neydi köpeğin? Shiba Inu cinsi bir köpek geyiği var ya, nine gag'de ortaya çıkmıştı, böyle yan bakıyor falan. Bizim köpke diye e, bize evrilen meme olarak geçen geyikten ortaya çıkıyor. E, Jackson Palmer Adobe'da çalışıyor o zamanlar. Ya diyor ki her şeyin coin'i çıktı, bunun da coin'i çıkmış gibi şaka yapıyor. Aslında hani şey işte o köpeğin fotoğrafını alıp bir logo tasarlıyor Dogecoin'e. Böyle bir coin de var falan filan diyor. İnsanlar da bu coin'i arıyor. Aslında ortada coin yok bu arada. Jackson Palmer bakıyor. Herkes Do- Dogecoin almaya çalışıyor. Arıyor. Nereden bulabiliriz vesaire falan. Çok geyik dönüyor şimdi nine gag'de vesaire forumlarda falan. I B M'de çalışan yazılım mühendisi arkadaşı var. Billy Markus. Billy Markus da diyor ki Billy gel bunu biz adam akıllı hakikaten çıkartalım bir altcoin olarak. Çünkü talep var ve işte uğraşalım diyor bununla. Onun da kafasına yatıyor. Ama şöyle zaten insanların sevdiği tarafından en çok sevilen taraflarından birisi de bu. Biz sizi zengin edeceğiz. İşte arabanın yanına gelin fotoğraf çekeyim. Bak bizim coin alırsanız uçarsınız, kaçarsınız, uçağa binersiniz, jet kiralarsınız falan, böyle şeyler yapmıyorlar. İlk iş olarak Kenya'da bir tane su kuyusu açtırıyorlar köyün birine. elli bin dolarlık bir bağışla ve bunu işte Dogecoin burada su kuyusu açtırıyor vesaire diye. Zaten insanlar şakadan çıkan sevdikleri bir coin. Bir de böyle bir hamle yapınca daha da çok hoşlarına gidiyor. Sonra bir internet geyiği daha var. Üşütük Popolar diye bir film var. Filmin konusu şu: Jamaika'da kış olimpiyatlarına hazırlanan sporcuları konu alıyor. Yani geyik bir film. Bu da internette bayağı ünlü. Hani nine gag tarafında vesaire forumlarda. Sonrasında Dogecoin gerçekten Jamaika kış olimpiyatları sporcularına otuz bin dolarlık bir bağış yapıyor. Sponsor oluyor yani otuz bin dolar karşılığında. Oradan da biraz insanları yakalar. Aa işte bak hakikaten gerçek oldu vesaire vesaire gibisinden. Böylelikle insanlar çok sev- sevmeye başlıyor. Hakikaten çünkü zaten bizim şu an konuşmamızın sebebi de o. İnternetten bir geyik olarak bir forumlardan çıkıp da ilk yirmi, ilk on beşin içine girmiş bir coin'den bahsediyoruz. Yani ciddi bir noktada şu anda coin piyasasında. İnsanlar böyle alıyor. Herhangi bir şey de vaat etmek için biz sizi zengin edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye bir şey de demiyorlar. İnsanlar sahipleniyor. Tabii ki de bu e, internette çok geyiklere, işte mimlere, forumlara hakim olan Elon Musk'ın dikkatini çekiyor. Ve Elon Musk patır patır bir sürü tweet atıyor Dogecoin hakkında. İşte size tek bir şey söyleyeceğim. Doge İşte köpek dergisi fotoğrafı falan bir şey paylaşıyor. Şöyle Dogecoin'i havaya kaldırdığı bir şey var. Fotoğraf fotoğraf derken insanlar bir anda Dogecoin'e yükleniyor ve bir anda da Dogecoin yüzde bin civarı artıyor bir ay içerisinde. Buna da aslında pumplamak deniyor. Yani istemsiz bir şekilde çok konuşulmasını sağlayarak, çok alıcı çekerek, bir de işte Elon Musk'ı biliyorsunuz hani dünyanın en zenginlerinden bir tanesi olduğu için insanlar güveniyor. Bu adam gerisi doğrudur vesaire diye. Coin havalara uçuyor. Şimdi aslında şöyle bir şey var. Benim burada anlatmak istediğim konu şakayla başlayan bir olayın insanları nasıl etki altına alması aslında. Bu tıpkı şeye benziyor. Tarihteki ilk böyle şaka yapılıp da toplumu böyle felakete sürükleyen bir olay var. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Orson Welles isimli zamanın işte radyocusu, oyuncusu, prodüktörü, yönetmeni, ne derseniz deyin, çok yönlü bir adam. Bir radyo tiyatrosu yapıyor. Tiyatronun konusu şu, canlı bu arada yayınlanıyor bir radyo tiyatrosu. Dünyaya Marslılar saldırıyor. Onu işliyorlar. Fakat radyoyu açan herkes bakıyor, evet Marslılar dünyaya saldırmış, yok Beyaz Saray'ın etrafında vesaire vesaire. Halk paniğe kapılıyor. üç milyon kişi o zamanlar radyo dinleyicisi ise o programın altı milyon kişi bundan etkileniyor. Sonra işte Orson Welles'e soruyorlar, hani diyorlar ki niye böyle bir şey yaptın? Hani diyor ki gerçek isim kullandım. Hani gerçek şeyler kullandım, işte başkanlar falan filan. Çünkü tiyatro yapıyorduk ve inandırıcı olması gerekiyor. Aslında bir şaka olarak başlıyor. Yani bu da Dogecoin'de onun gibi bir şaka olarak başlayıp ciddiye biniyor. Bu arada Dogecoin hakkında hani sürdürülebilir mi değil mi diye ben Haluk Tatar'la konuştum. YouTube'dan takip edenler vardır. Kendisi çok ilgili coinlerle. Onun da bir fikrini aldım. Hani o ne düşünüyor yani coinciler, coinle ilgilenenler ne düşünüyor diye. Dilerseniz onu bir izleyelim. Evet, şu an karşımda Haluk abi var. Haluk Tatar. Zaten YouTube'dan takip ediyorsunuzdur. Etmeyenler de kanalı zaten açıklama kısmında da çıktı. Sonunda da çıkacak. Haluk abi selam, nasılsın?
Bomba gibiyim. Bak senin videoları izledikçe daha da bomba gibiyim.
Eyvallah abi. Bir iki videomuz çakışmıştı beraber. Bu kenevirden ayakkabı ta ile aynı gün aynı saatte yayınlamıştık. Sanki böyle evet böyle para almışız gibi kenevir borsasından.
O, o çok uyandırdı ama.
Haluk abi şöyle, ben bu e, Dogecoin'i anlattım bu videoda. Sana da özetle şunu soracağım. Hani sen gelişmesini nasıl buluyorsun? Gidişatı sağlıklı mı? Yani sürdürülebilir mi değil mi aslında özetimiz bu. Hani yatırım tavsiyesi değildir tabii de hani senin de fikrini almak istedim açıkçası.
Değil.
Nasıl bir video ya? Farklı çıktı çünkü diğerlerinden.
Ya aslında insanlar şu an çok e, büyük bir şekilde tersini beklese de ben sürdürülebilir olduğuna inanıyorum. Şu yüzden insanlar buna kaba bir tabirle shitcoin e, ya da işte şaka coin'i falan diyorlar. İlk yola çıkışında evet iş şakaydı ama şimdi baktığım zaman neden insanlar B T C ağını sevmiyor? Çünkü parayı yolluyorsun, işte para dolaşıyor dolaşıyor çok yüksek komisyonla on saat sonra falan geliyor. Burada öyle değil. Burada çok hızlı. Komisyonu az. Millet bu yüzden seviyor bunu. E, sevmesinin yanında üstünde çok halkın coin'i ibaresi var. Yani böyle öğrenci işi bir coin. Tavuk döner gibi. Dolayısıyla aslında kullanılıyor. Ha, Elon Musk'ın üstünde oynamalarını falan geçersen hedefi başından beri sloganı bir dolar olacağım, bir dolar olacağım diyen bir coin. Ee, insanlar e, geyik bu coin, bundan bir cacık olmaz diyor da iş öyle değil. Neden? Çünkü yani altı buçuk milyar dolarlık bir piyasa değeriyle bugün listede tahtada, yani şey tahtasında, piyasa market tahtasında on beşinci sırada. Şimdi siz ilk elliye yatırım yaparken ilk yüze girmek büyük şerefken E, bu coin e, sekiz dokuz yıldır var. Tamam, hadi ilk beş yılı değil. Yani iki bin on yediye kadar ölü değerinde e, saçma sapan bir coin. Ama sonrasında bakıyorsun tahtada ilk on beşe girmiş. E, ilk on beşe girmiş bile de e, çok da öyle, hani artık kakara kikiri değil. Tabii ki şey de var. Böyle coinlerin çakılmama sebebi vardır. Belli bir yerde yukarıda alanların elinde kaldığı için, kaba elinde patladığı için satmazlar onlar. E, bir tane değerli hanımefendi vardı zirvede alan. Şimdi ismini zikretmeyeyim. E, çok büyük bir sanatçı. İşte onun gibilerde tuttuğu için de bir yandan düşünüyorum ama ben şaka yapmıyorum. Ciddiyim, Dogecoin'in geleceği olduğuna inanıyorum. Bu arada Dogecoin'le ilgili şey söyleyeyim. Ben sepet yapsam Dogecoin'i içine koymam. Yatırım tavsiyesi hiç değil, hiç değil. Ama geleceği var.
Vallahi işte biz de ondan konuşuyorduk. Hani şakadan çıktı ama atıyorum işte Tron gibi hani biz sizi zengin edeceğiz, bize yatırım yapın şöyle böyle şov da yapmadı. Daha böyle bir seviliyor gibi, hani insanlar tutuyor gibi böyle coin'i. Onun da çok etkisi olacağını düşünüyorum ben. Hani ne olursa olsun o coin bir şekilde sempati kazandı yani. Onu, bunu kolay kolay silemez. Biraz, biraz Elon Musk'la beraber silindi bu coin. Hani sempatisi ya Elon Musk yaptı diye oldu zannediyor insanlar ama Elon Musk'tan önce de bayağı bir artış vardı coin'de.
Ya tabii ki Elon Musk'ın zaten işte S E C'le bir davası oldu mu tekrar ceza yer mi, o hikayeler falan var. Ama coinlerin e, şey eğlencesi olmasına zaten izin verilmeyecek gibi gözüküyor. Yani bizdeki e, S P K'dan çok farklı S E C'in yaptığı savaş. E, zengin eğlencesi, üç beş tane zengin bir araya gelip hadi bu coin'i çakıyoruz, hadi bu coin. Tamam, balinalık var evet. Ama evet Dogecoin e, yerden yere <laughs> vuruluyor. Lakin baktığın yerde de Dogecoin çıktığın e, o şakayla, geyikle, halkın hareketiyle öyle ya da böyle bir şekilde çıktığının da düzeltmesini yaptıktan sonra bir yerde durdu. Ama bunu elinde tutanlar tutuyor ama bir şekilde birileri tutuyor. Tabii ki e, şeyden de kazanan var. E, bir coin'in düşmesinden de kazanıyorsunuz shortlayarak. Dolayısıyla Dogecoin diğerlerine göre çok farklı ve komik olması için ilk on beşten yüzden bir çıkması lazım gülebileyim. Yani ara ara evet yükseliyor, yükseltiliyor mu? Evet. E, kazanan kazanıyor mu? Evet. Yani kazandırıyor. iki x kazandırana bir saygı duyarken bayağı bir X kazandırıyor.
Yani on x yirmi x kazandırdı hatta eğer erken girseydi. Abi çok teşekkür ettim. Hani şey uzun uzun konuştuk da Dogecoin bazında olduğu için sohbet yine bunu ayrıca tartışırız.
Büyük keyifle kanalıma misafir ettim. Var olasın.
Eyvallah abi, çok teşekkür ettim. Görüşürüz yine, kendine iyi bak. Evet, Haluk abiyi dinledik. Zaten kendisi yatırım tavsiyesi değildir yerine ben sepet yapsam koymam dedi. Fakat bu coin'in var olacağı gerçeğini değiştirmiyor diye özet geçti. Yani Elon Musk'ın her tweet attığında Dogecoin'in peak yapması, en son zirveye çıkınca böyle aslan kral temalı bir tweet atması, keza Reddit'in şu anda Dogecoin üzerinden bağış yapması, bunu aktif bir şekilde sürdürmesi Dogecoin'in aslında ciddi bir coin olduğunu bize gösteriyor. Sonuç olarak herkes aslında kaçırdığı Bitcoin trenini yakalamaya çalışıyor. O yüzden aslında altcoin'lere çok fazla yatırım yapılıyor. İşte bire bin versin, bire yüz versin, şöyle uçalım, böyle kaçalım vesaire gibisinden. Bu da insan arasında birçok hataya sürüklüyor. Çünkü altcoin'lere attığımız paraların çoğu aslında iddia oynamak gibi oluyor.
Ya tutarsa, ya çıkarsa, ya zıplarsa, ya biri tweet atarsa bilmem ne diye. O yüzden yatırımınızı sağlıklı yapın ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yaparken yüzde on kar bile, yüzde beş kar bile iyi bir kardır. Zengin olacağım deyip uğraşmayın derim. Yani bu şey gibi, İtalya şikeli maçlardan kupon aldım, garanti basacağım vesaire demekle aynı şey oluyor maalesef. Evet, Dogecoin'in ortaya çıkışını anlattım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.